Girişimcilik ekosistemi derken İTÜ'nün girişimcilik e, ekosistemi gerçekten e, çok güçlü. E, işte İTÜ Günova var. Üniversite dönemindeki e, üniversite öğrencilerinde girişimcilikle ilgili işte heveslerini e, daha tazelemek, onlara o dönemde e, çeşitli eğitimler sunmayı amaçlıyor. Eğitimler, seminerler sunmayı amaçlıyor. E, zaten İTÜ Arı Teknokent biliyorsunuz işte e, çok önemli bir yapı. yüz altmış tane şirketi var. İTÜ Çekirdek de tam bu şeyde duruyor. Yani bir kuluçka merkezi. Yeni teknolojilerin, yeni şirketlerin oluşmasına destek veriyor. İTÜ'nün girişimcilik ekosistemi gerçekten çok güçlü. Ve daha Türkiye'de son yıllarda işte üniversite olsun, özel girişim olsun gerçekten girişimcilikle ilgili çok önemli merkezler ortaya çıktı. Bunların hepsi çok önemli gelişmeler tabii ki. Ee, bu, bu yani bu şekilde yeni yeni girişimler kurularak e, beslenecek bir ekosistem. O yüzden yeni girişimcilerin kurulması önemli. Bununla beraber son on yıldır bir yatırım ekosistemi de oluştu Türkiye'de. Yatırımlar, yatırımcılar, yatırım grupları. Ee, bunlar da çok önemli. Ee, ben e, bu yeri gelmişken size e, İTÜ'nün Uluslararası Hızlandırıcı Programı'ndan da bahsetmek isterim. İTÜ Gate ismini verdiğimiz. Bu sene ikincisini düzenleyeceğiz. Ee, Türkiye'de de işte yatırıma ihtiyacı olan girişimcilerin, uluslararası yatırıma ihtiyacı olan girişimcileri tam olarak sıçratan bir program. Ee, burada işte S M E ya da işte KOBİ ya da işte startup ölçeğindeki girişimleri alıp e, yurt dışındaki ağlarla, yurt dışındaki yatırımcılarla tanıştırmayı hedefleyen bir program. Bunların hepsi çok güzel gelişmeler. Yani yeni olgunlaşan ama gerçekten sağlam olan bir ekosistem oluşuyor Türkiye'de. Biz olsun, başka üniversiteler olsun her türlü gelişmeyi biz destekliyoruz.